Ben iki sefer aldım burada oğlum. İkinci gelmem benim buraya. Bugün de buraya geldik. Çok güzel. Çok güzel. Çok ellerine sağlık. Allah'ım razı olsun. Yapandan da getirenden de Allah'ım binlerce razı olsun.
Bütün yemekler yapanlardan, sizlerden, hepinizden Allah'ım incitmesin. Alıp yiyoruz çocuklarımız biz. Çok şükür Umut Kervanı'ndan çok memnunuz.
Aslında şahitlik ettik burada, size şahitlik yaptık. Yaptıklarınız gerçekten çok güzel bir organizasyon var burada.
Depremden belli buradalar. Allah razı olsun. Çok emekleri geçti. Çok da güler yüzlüler. Yani böyle hani parayla hizmet aldığın yerde bile böyle hizmet yok yani. Öyle diyebilirim yani. Yani Allah razı olsun. Çok fedakarlık yapıyorlar.